Bak selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz cumartesi günü bir sabah uyandık ve Eskişehir'e gidiyoruz. Günübirlik bir gezi yapacağız. Ben hiç gitmedim Eskişehir'e, ilk kez gidiyorum.
Ben gittim. Bahadır'ın düğünü vardı. Bahadır.
Bahadır Eskişehir'i Bahadır'la Gözde. Kankilerimiz. Bizi hiç götürmediler ama.
Nasılsın abi?
Selin'in akrabası gelmiş arkadaşlar. Nasıl görmeyelim? Görmemiz lazım hemen.
Evet, Batı göster gel.
Batuhan şöyle bir ortaya gel de görelim sizi ya.
Merhabalar.
Çocuğu uyuttuk şimdi de. Anca uyudu. Çocuk bakmak da zor arkadaşlar yani. Çocuk yapacaksanız 5-10 kere düşünün yani. 20 kere. Aha uyandı.
Ayıp abi, ayıp ya.
<laughs>
25 yaşındayım ben.
Arkasına
25 yaşındaymış.
25 yaşındayım. Şimdi ODUNPAZARI evlerine doğru iniyoruz. Her sokakta bir şeyler var. Of, çok tatlı görünüyor. Çok güzel. Cam Sanatları Müzesi'ne gelebildik. Kumruymuş bunlar. Takunyalar. Bunların hepsi camdan yapılmış. Bunlar cam üfleme tekniğiyle yapılmış. Çok fena yani.
Yine ben geldim. Çiğ börek yemeye götürüyor bizi Selin. Bir yer buldum diyor. Çok efsane ünlü diyor. Şimdi gidip bir deneyeceğiz. Müzeleri de gezdik. Müzelere 50 lira verdik. Birine de 20 lira verdik kişi başı.
Sanat müzesi miydi, cam müzesi miydi?
En iyisi Sultanahmet Camii tabii ki. Onun önüne geçilmez.
Cam mı?
Tabii ki. Ben hiçbir şeyi beğenmiyorum zaten arkadaşlar. Ben geziyorum öyle. Bir yemek varmış, yemeği beğenirim <laughs> belki, bilmiyorum.
Çiğ börek bakalım.
Çiğ börek yiyeceğiz. Han Yöresel Lezzetler diye bir mekana geldik.
Mantı, balaban köfte, çiğ börek.
Balaban köfte söyledik, çiğ börek. Hepsi de 100, 125, 150 lira bandında.
En pahalısı köfteydi.
En pahalısı köfteymiş, Selin Hanım öyle diyor.
Gayet iyi bence. Hepsini tatmış olacağız şimdi.
Evet, çiğ böreğimiz geldi. Nasıl?
Hamur ya. <laughs> Senin söyleyeceğin şey önceden.
<laughs> Niye benim repliğimi çaldın?
<laughs>
Hadi. Bismillah diyorsun önce.
Ayranı bekliyorum da abi, neyse.
Burada sos var.
Çiğ börek.
Ya abla.
Çıtır çıtır. Ben çok beğenmedim.
Duygu.
Yani hamur, içi hamur hamurdu.
Duygularım darmadağın, anlayamadım.
Daha farklı bekliyordum. Bakalım mantıyla balaban köfte nasıl gelecek? Ne diyorsun, nasıl gelir sence?
Tabakta.
<laughs> Bakayım etin tadı nasıl?
Balaban köftemiz geldi. Balaban köfte yiyoruz şimdi.
Ama mesela bunu ben nasıl? Tövbe station. İdare eder.
Şehrekinden güzel işte. Neydi o? İnegöl.
Ay evet, ondan 1000 kat güzel.
Batu Flex. Ne?
Nasıl?
Tadı nasıl?
Güzel abi.
Etin tadı nasıl geliyor? Et gibi mi?
Normal yani. Et gibi abi, nasıl gelsin?
Şimdi bir ısırık alıyorum. Sizin için bu.
Abi ben zaten yemekten tat almaya bakmam ben. Karnım doyurmasına bakarım.
Mantı no, beğenmedim.
Beğenmedim.
Ve et tadı falan da yok bu arada.
Yok. Evet arkadaşlar, şimdi değerlendirme yapıyorum. Köfte güzeldi. Çiğ börek çiğ börek değil. Yani ben beğenmedim.
Hamur hamur.
Mantıyı hiç beğenmedim. Bir tek köfte okey benim için. Tavsiye etmiyorum.
Yediği hiçbir şeyden zevk almayan insan ne denir?
Recep.
Ha, bunun bir tık kötüsü KYK yurdunda yemiştim, aynen öyle.
KYK gördüm yani.
Pişmaniyenin sert ve sıkıştırılmış hali diyeyim.
Evet, aynen.
Yani.
Met helvası da yedim. Şekerli. Güzel.
Beğendin mi?
Helva işte.
Allah'ım yarabbim, sana ne soruyorsan ben zaten.
Hani ya biliyor musun?
Yediği her şeye pişmaniyenin aynısı zaten, sıkıştırılmışı dedi. Yediği hiçbir şeyden zevk almayan insan ne denir?
Recep.
Sazova Milli Parkı'na geldik. Arabamızı şöyle bir otopark var, park ettik. Şimdi geçiyoruz, kalabalığa bakın. İnanılmaz kalabalık. Şöyle bir giriş var. Şöyle uzunca bir yoldan yürüyoruz. Şimdi girdik, sağ taraftan Masal Şatosu'na dönülen yol vardı. Bayağı kalabalık hafta sonu diye herhalde herkes. Bütün Eskişehir burada. Şatoya geldik arkadaşlar.
Abi nimeti vardır abla, bu kadar kişi bekliyorsa ya.
İnsanlar sıra bekliyor. Şöyle bir yer.
Şatoyu da görmedik demeyeceğiz. Şatoyu gördük. Yürüyoruz. Şurada bir gölcük varmış. Göle doğru gidiyoruz.
Ya tamam demir.
Evet, şatoyu gördünüz. Ne düşünüyorsunuz?
Boş.
Boş mu?
<laughs> Eskişehir boş bir şehir bence.
Bence de.
Hiçbir şey güzel değil ya.
Ay işte abla ben dediğim gibi gece hayatı burada iyi.
Gece hayatı iyiymiş diyorlar.
Yani.
Bakalım ama biz geceye kalmayacağız. Bugün günübirlik sabah geldik, akşam üzeri geri döneceğiz diye.
Evet.
Öyle yani. Gezdik, gördük. Gelin görün siz de.
Kimse beğenmedi ya.
Yediği hiçbir şeyden zevk almayan insan ne denir?
Recep.
<laughs>
Şey beğenmedik değil, evet geldik, gezdik, gördük ama ne bileyim benim o kadar da aklımda kalacak bir yer olmadı.
Olmadı. Burası aklında kaldı ama.
Aynen. Aynen burası bir tık şeye benziyor bu arada. Altın Park'a.
He, aynen.
Altın Park'a benziyor.
Benziyor, biraz oraya benziyor. Sonbahar da gelmiş bu arada yapraklar.
Aynen. Şimdi Porsuk Çayı'nın kenarına doğru gideceğiz. İsmet İnönü Caddesi'nden geçiyoruz. Burada böyle sağlı sollu yemek yiyecek yerler, kafeler, ondan sonra neler var? Mağazalar falan var işte. Evet, sonunda geldik şu meşhur çaya. Gondollar falan var ya. Çok değişik. Yüzüyorlar mı? Bu suda yüzülüyor muymuş?
Bilmiyor musun abla sen? Evet.
Allah akıl versin, ne diyelim. Neyse kimse şimdi bana küfür etmesin de. Şöyle geçelim.
Hacım gül.
<laughs> Adam diyor ki hacım gül. Hacım.
<laughs>
<laughs>
Onlar bizi çekiyor, biz onları çekiyoruz.
Şu gondol gelirken video yapacağım ya. Şimdi kahvemizi içtik. Çayın kenarında. Şimdi Barlar Sokağı varmış Eskişehir'de. Yani Eskişehir'de çok fazla öğrenci olduğu için ki gözlemlediğimiz kadarıyla genç nüfus çok fazla. Böyle yerler daha çok ilgi görüyor. Zaten belki videoda da fark etmişsinizdir. Full genç yani. Gerçekten öğrenci şehri dedikleri gerçek doğruymuş. Buralar hep böyle. Ankara Ulus sanırsın. <laughs> Yok yok. Tunalı falan işte yani ama burası daha böyle salaş bence. Tatlı bence. Burası daha samimi gibi geldi bana. Bilmiyorum öyle. Evet arkadaşlar, Eskişehir gezimizin sonuna geldik. Evimize dönüyoruz. Genel olarak Eskişehir güzeldi. Yiyecekleri hariç. <laughs> Gezdik, bayağı gezilecek yer var. Güzel. İşte dediğim gibi nüfus genç, bayağı mekanlar falan var. Benim hoşuma gitti. En beğendiğim yer bu en son gittiğimiz çayın etrafındaki, işte ne çayıydı o?
Porsuk.
Porsuk çayının etrafındaki mekanlar falan güzeldi. Oranın ambiyansını sevdim.
Adalar.
Adalar işte. Bir de neydi? Odunpazarı. Odunpazarı da çok güzeldi. Oradaki ev, böyle eski tarihi evler çok hoşuma gitti.
Eski ev.
Hatta keşke orada yaşasam, orada bir evim olsa falan dedim yani. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz ve kanala abone olun tabii ki de. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Yeah.